Bir derdin var. Artık altından kalkamayacağını hissediyorsun. Kendini berbat hissediyorsun. Her şey üstüne geliyor gibi. Bırakıp gitmek, terk etmek, kendinden de, bulunduğun şehirden de, sana bu derdini ve sıkıntını hatırlatan her şeyden de uzaklaşmak istiyorsun. Artık başını huzur dolu bir yere koyup biraz dinlenmek, biraz kafanın içindeki kavgalardan uzak durmak istiyorsun. Bir daha hiçbir şey hiçbir zaman düzelmeyecek gibi hissediyorsun. Sanki her şey artık biraz daha kötüye gidecek gibi değil mi? Bir de seni içten içe eriyip bitiren değersizlik hissiyatın. Kendini değersiz hissediyorsun, değerli hissetmiyorsun ve kimse de sana kendini değerli hissettirmiyor. Herkes sana, bütün olaylar sana, bütün hadiseler sana kendini değersiz hissettiriyor. Ve bir de ansızın gelen hıçkırıklar, ağlayışlar, gözyaşları adeta gece senin üzerine çöküyor ve bir karabasan gibi sanki seni boğazlıyor. Ve sen ruhunun çırpınışlarında iç kırıklıklarını hıçkırıklara terk eden yalnızlıklarına gömülüyorsun. Kimse senin iniltilerini duymuyor. Kimse seni anlamıyor. Kimse senin ne yaşadığını bilmiyor. Gün içinde gülümseyerek maskelediğin bütün iç acıların gece bir hortlak gibi gömdüğün yerlerden çıkıp seni avlıyor. Hiçbir şey düzelmeyecek gibi hissediyorsun değil mi kardeşim? Biliyor musun? Aslında her şey düzelecek. Sadece bir videoda benim bütün dertlerimi, sıkıntılarımı, bütün bu değersizlik hissiyatımı çözebilir miyim? Bunları atlatabilir miyim diye kendi kendine soruyor olabilirsin. Merak etme. İnşallah bu videoda senin o bütün sıkıntılarının teker teker yüreğinden döküldüğünü hissedeceksin ve dertlerin inşallah çözülecek. Nasıl olacağını merak mı ediyorsun? Sonuna kadar izle kardeşim. Allah'ın izniyle şifayı bulacaksın. Çok güzel bir formül vereceğim sana. Eskiler derler ki kardeşim, demiri hiçbir şey eritemez, hiçbir şey yıkamaz, hiçbir şey bitiremez ta ki demirin kendi pası devreye girene kadar. O hiçbir şeyin kıramadığı, bükemediği, mahvedemediği, yok edemediği demiri kendi pası yiyip bitirir. İnsan da bazen böyledir. Nice hadiseler karşısında dimdik durmaya çalışırken bir anda kendine yaptığın haksızlıklar, kendi iç düşüncelerin bir pas gibi seni içten içe yiyip bitirir. Bir süre sonra öyle bir hale gelirsin ki kardeşim, ne bir ümidin kalmış, ne bir yaşama heyecanın. Çökmüşsün odanın bir kenarına ve kendini yiyip bitiriyorsun. Berbat hissediyorsun kendini. Kardeşim, kendine haksızlık ediyorsun, yapma. Bir dostun bir başka dosttan ayrılırken söylediği en anlamlı sözlerden birisi nedir? Kendine iyi bak deriz. O çok sevdiğimiz dostun varlığının devamını ve onun iyi halinin, onun takdir ettiğimiz bütün o güzelliklerin devamını isteriz. O yüzden kendine iyi bak deriz. Peki kardeşim, bir dostun olarak ben sana söylüyorum. Kendine iyi bak. Bunu dediğim zaman kendine iyi bakıyor musun? Kendine iyi davranıyor musun? Gel istersen şu değersiz hissetmenin önüne geçecek birkaç formülü konuşalım.
Yıllarca hep başkalarını memnun etmek için yaşadın. Başkalarını mutlu etmek için uğraşıp durdun. Ve sürekli başkalarının fikirlerini önemsedin. Acaba ne düşünürler? Bir adım atacakken daima etrafında ünlemler oluştu. İnsanlar ne der, onlar ne der, annem ne der, babam ne der, abim ne der, ablam ne der, çocuklarım ne der, karım ne der, kardeşim ne der, kocam ne der, akrabalar ne der, dostlar ne der, İnsanlar ne der? O kadar çok düşündün ki yıprandın kardeşim. Hani formüle araçlarının yarışlarda böyle yıpranması, benzininin bitmesi veya bir arızasının ortaya çıkması sonucu belli sürelerle pit stop'a girerler ya, bir bakıma girerler. Ama sen bunu kendine yapmadın, kendine iyi davranmadın. Halbuki müminin vasfı değil miydi emanete hıyanet etmemek? Allah sana bu bedeni, bu akıl sağlığını, bu ruh haletini emanet olarak vermişti. Ama sen bu emanete iyi davranmıyorsun kardeşim. Kendine kötü davranıyorsun. Bazı kalbi ve ruhi hastalıkların var ama sen ilaç kullanmayı reddediyorsun. Ben sana sahte ego şişirmesi yapacak ve bu şekilde seni aldatarak geçici bir süre kendini iyi hissetmeni sağlayacak şeyler söylemeyeceğim. Ama hani uçaklara bindiğimiz zaman bir uyarı yaparlar ya, bu çok manidardır. Bir kriz anında oksijen biterse oksijen maskenizi önce kendinize sonra çocuğunuza takın diyorlar. Çünkü sen yetişkin şuurlu bir birey olarak başkalarına yardım edebilmen için önce senin sağlıklı ve sapasağlam olman lazım. Benim annem yıllarca kendini hırpaladı, kendi sağlığına Allah tarafından verilmiş bir emanet gibi yaklaşmadı ve onun insanlara fedakarlık ettiği süreyi daraltan bir sağlık problemiyle yaşamak zorunda kaldı. Bu benim için hem fiziksel hastalıklar hem kalbi ve ruhi hastalıklar için çok önemli bir miyar, çok önemli bir ölçek oldu. Öyleyse gel kardeşim, kalbimizi ve ruhumuzu tamir edelim. Nasıl yapacağız bunu? Önce şu değersizlik hissimizi bir tedavi etmemiz lazım. Biz hep takdir bekliyoruz ama hep tekdir görüyoruz. Biz insanların onayını, aferimini bekliyoruz ama insanlardan hep nankörlük görüyoruz. Ya bir bakışımızda yanlışlık var, ya tavırlarımızda bir yanlışlık var, ya da beklentilerimiz hatalı. Yanlış kişilerden beklentiye giriyoruz. Sen insanlar seni anlasın istedin ama insanlar seni anlamıyorlar. Onlara bir derdini anlatmak istiyorsun, lafını kesip kendi dertlerini anlatıyorlar. Seni anlamadan, seni dinlemeden seni yargılıyorlar. Bazen çok haksız eleştirilerle çok boş konuşabiliyorlar. Peki sen ne zaman bunları umursamamayı öğreneceksin? Veya aynı hatalarla onlara cevap vermemek, misilleme yapmamak ne zaman doğru harekettir bunu fark edeceksin? Madem başkasının bakışını bu kadar önemsiyorsun, sana bir misal anlatayım. Üstadın verdiği çok güzel bir örnek. Sen elinde çok değerli bir eşya var. Bunu kaba demirciler çarşısına, hurdacılar çarşısına götürsen ona sadece maddesi itibariyle bir değer verirler. Ama antikacılar çarşısına götürsen hurdacılar çarşısında 5 lira fiyat verilen şey bir anda 5 milyon dolara, belki 50 milyon dolara çıkacak bir sanat eseri kıymeti görecek. Senin de elinde bir mücevher var ve sen bunu bir çöplükte veya bir hurdacıda değerlendirmeye çalışıyorsun. Kardeşim, kuyumcuya götürsen ona hak ettiği pahasını verirler. Velev ki kimse bunun değerini bilmese, velev ki doğru arkadaşı, doğru akrabayı, doğru aileyi bulamasan, sen kendinin değerini bil.
Çünkü Allah sana bir değer vermiş. Allah seni mükerrem bir varlık olarak, şerefli bir mahluk olarak, bütün kainatın merkezinde ve zirvesinde olarak yaratmış. Elbette Allah'a karşı sonsuz acizliğini fark et. Elbette Allah'a karşı sonsuz muhtaçlığını, fakirliğini fark et. Ama mahlukat içinde Allah senin kainatın çok önemli bir yerinde, çok önemli bir vazifeye koymuş. Allah sana değer vermiş. Elbette ki sen değerlisin. Şu parmak izine bak, şu azalarına, şu fikirlerine, şu kalbine bak. Sen bütün kainatın halifesisin. Değersiz olabilir misin? Çevren sana haksızlık ediyor olabilir. Öyle olmadığın halde sana kendini çirkin hissettiriyor olabilirler. Öyle olmadığın halde sana kendini şişman hissettiriyor veya başarısız hissettiriyor olabilirler. Nice başarılı insanla konuşuyorum, tanışıyorum, kendilerini başarısız hissediyorlar. Bazı insanlarda kompleks oluşturabiliyor bu başkalarının düşüncesini önemsemek. Öyleyse ne yapman lazım kendini değerli hissetmek için? 1. Kendine motivasyon aşılayacaksın. Hem de günlük. O formülü aracının bakıma girmesi, pit stop'a girmesi gibi sen de günlük olarak kendine motivasyon aşılayacaksın. Bunu nasıl yapabilirsin? Ego şişirerek değil ama kendinden daha kötü durumda olan insanlara bakarak, haline şükrederek, elindekilerle yetinerek, kanaat ederek ve senden önce asırlarda gelmiş nice peygamberi, nice sahabeyi, nice büyük alimi, onların zor hayatlarını ve bunların üstesinden gelişini düşünerek ben de yapabilirim, ben de başarabilirim, ben de atlatabilirim diye kendine motivasyon sağlaman lazım. Allah diledi mi kışı bahara nasıl çeviriyor, geceyi gündüze nasıl çeviriyor? Benim de dertlerimin elbette arkasında sabredersem bir derman var. Öyleyse sabretmeliyim. Yunus peygamberi balığın karnında bırakmayan, Yusuf peygamberi kuyunun dibinde bırakmayan, İbrahim peygamberi ateşin içinde bırakmayan, Musa peygamberi düşmanla deniz arasında bırakmayan, deniz ortasında ona yol açan Allah elbette beni de kederlerin denizinde boğdurmayacak, bana da bu dünyanın gaflet denizi ortasından bir yol açacaktır. O düştüğüm dertlerin kuyusundan beni çekip çıkaracak, beni aziz eyleyecektir. Veya beni yutan musibetlerimin, dertlerimin, imtihanlarımın karnında, denizin dibinde boğulmama engel olacak. O balığın karnından beni, o dert balığımı, o imtihan balığımı bir deniz altına çevirmek suretiyle kurtaracaktır. Onun kudretine inanacaksın. Kendine bu motivasyonu yapacaksın. 2. Pozitif bakmayı öğreneceksin kardeşim. İşte hayatın formülü. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır kardeşim. Sen de her şeyin güzel tarafını görmeyi bil. Ve bu dünyada misafir olduğunu, ebedi bir alemde, ebedi bir saadetin seni beklediğini bil. Bu dünyadaki bütün kederlerin, dertlerin, sıkıntıların nasıl olsa geçecek, bitecek ve sen fanisin. Bu kadar kısacık durduğun bir dünya hayatının dertlerini bu kadar büyütme. Toprağın altına girdiğin zaman bu dünyanın kavgaları, gürültüleri, ekonomik meseleleri hiçbir kıymet ifade etmeyecek. Kabristana gitsek, onların seslerini duyabilsek, mikrofon uzatsak, onlarla röportaj yapabilsek, hiçbiri patlıcanın kaç para olduğunu konuşmaz. Öyleyse ne önemliyse ona yönelik hazırlık yap.
Bu dünyanın bütün meselelerine karşı pozitif bakmayı öğren. Her şerrin içinde bir hayır olduğunu kendine hatırlat. 3. Küfranı nimet yapma kardeşim. Bazen insan mütevazi olayım, Allah'ın istediği kulluk seviyesi mütevazılıktadır diyerek yapmacık bir mütevazılığa doğru gidebiliyor ve Allah'ın verdiği nimeti kötülüyor. Mütevazi olmak halini fark etmektir ama her açıdan kendini yerin dibine sokmak değildir. Mesela bir adam çok güzel bir kıyafet giyse ve biz ona desek ki ne kadar güzel oldun, o da dese ki güzellik nerede? Tamamen çirkinim ve her şey üstümdeki şeyler de çirkindir. Bu haksızlık olur değil mi? Ama söylemesi gereken şey nedir? Evet güzellik var ama benden değil, benim ustamın bana giydirdiği bu kıyafettedir. O güzelleştirdi beni. Biz de bir iş başardığımız zaman, bir güzelliğe ulaştığımız zaman geri dönüp kendimize baktığımızda bir enaniyet ve ego, bir kendini beğenmişlik yapmamalıyız. Ama nimeti de inkar etmemeliyiz. Evet, bir güzellik var ama benden değil. Güzellik varsa Mevla'dan, kusur varsa emanetçidendir diyebilmeliyiz. 4. Kendini ezikleme. En çok yaptığın hata bu. Benden olmaz, ben beceremem, ben edemem diyen adamlar becerebilecekken, yapabilecekken baştan maçı kaybetmiş ve hükmen mağlup olmuş oluyorlar. Önce bir sahaya çık. Rakip takım ne kadar kuvvetli de olsa en azından bir mücadele etmeyi dene. Bir adım at kardeşim, bir yola çık. Yola çık çünkü yol açık. 5. Kendini değersiz hissetmene sebep olan şeylerden birisi de şu utanma duygusu. İnsanlarla iletişim kurmana engel olan bir utanma duygun var ve bu özellikten dolayı bir türlü kendini gerçekleştiremiyorsun. O utanma, o tutukluk, o çekingenlik konuşmana da engel oluyor. Bir meseleyi halletmene de engel oluyor. Güzelliklere kavuşmana da engel oluyor. Utanma duygunun da en güzel çözümü ne biliyor musun? Adım atman kardeşim. Utandığın şeyin üstüne gitmen lazım. Burada tabii ki iffetsizlik, ahlaki yoksunluklardan bahsetmiyorum. Burada iletişim kurmaktan utanma, insanlara bir şey sormak veya bir şey söylemekten utanma gibi iletişim kopukluklarından bahsediyorum. Bir de iletişimde yaptığımız bir hata var. Kendimizi ispatlama çabamız. Bu aşağılık kompleksinden doğan bir harekettir. O yüzden bir ortama girdiğin zaman kendini sürekli övmeye çalışma, İnsanlarda tam tersi bir psikoloji hissettirirsin. İnsanlar otomatikman şunu düşünmeye başlar. Demek ki bu adamın bu konuda yarası var veya bu konuda kendini kötü hissediyor. O yüzden sürekli kendini o noktada övüyor. Ters bir psikoloji oluşturursun, kendi değerini düşürürsün. Bu da sana değersizlik hissiyatı olarak geri döner. Bir diğer mesele kardeşim, sohbette diyaloğun iki taraflı olduğunu unutma. Diyalog tenis gibidir. Ama bazen halı saha maçlarında bazı kişileri çağırıyoruz. Alıyor topu, paslaşmıyor. Takım oyunu olduğunu unutuyor. Topu kaleye kadar çalımlaya çalımlaya götürmeye çalışıyor ama hiç bunu başaran da görmedik. O kişiler bir daha halı saha maçlarına çağrılmıyor. Diyaloglarda, iletişimlerde, sohbetlerde de aynı şey yaşanıyor aslında. Sürekli konuşan, hiç susmak bilmeyen kişilerle insanlar onların telefonunu açmak istemez, görüşmek, konuşmak istemez, onların yanına gitmek istemez. Çünkü bilir ki onun yanına gitse kendisi konuşamayacak, adam 3 saat konuşacak, susmak bilmeyecek. Kalkmak istese kalkamayacak. O yüzden diyalogda en önemli ahlaklardan birisi nedir biliyor musun? Dinleme ahlakı. Sen şimdi gittin birisine derdini anlattın. Adam senin sözünü kesti, sanki seni hiç duymamış, dinlememiş gibi kendi derdini anlatmaya başladı Daha çok sana dert yüklenmiş oluyor ve kendini anlaşılmamış hissediyorsun, değersiz hissediyorsun değil mi? Aynı şey karşısı için de geçerli. Sen dinlemeyi de öğrenmelisin ki kendini değersiz hissetmeni sağlayacak bir yalnızlaşma yaşamayasın. Dinlemek iletişimin birinci adımıdır bence. Ve konuşurken de şu çok önemli. Hep aynı konudan konuşan insanlar vardır ya. Yanına gidersin sürekli siyaset konuşur. Yanına gidersin sürekli karşı siyasi partileri eleştirir. Yanına gidersin sadece futbol konuşur. Yanına gidersin sadece bilgisayar oyunu konuşur. Birden ikiden sonrası artık sıkmaya başlar. Sizin de akrabalarınızda böyle kişiler elbette vardır. Onlardan kendinize ölçü alın. Kendinizi değersiz hissetmek istemiyorsanız, bu hislerden kurtulmak istiyorsanız insanları sıkacak diyaloglara kendinizi sokmayın, frenlemeyi öğrenin. Ve kendinizi değersiz hissetmenin önüne geçecek en önemli şey nedir biliyor musunuz? Kendinize değer katmaktır. Bu noktada ilk ayet olan okumak genel kültürünü arttıracak, kelime hazineni genişletecek ve daha güzel içeriklerle, daha güzel sohbetlerde, daha güzel ilmi meseleleri konuşmanı sağlayacak. Daha değerli şeyler konuşarak aslında sen de onların değeriyle değer kazanacaksın. En önemli maddelerden birisi de ne biliyor musun kardeşim? Kendine vakit ayırman. Gece yatmadan önce olur, seccadenin başında olur. Kendine mutlaka vakit ayırmalısın. Kimisi bunu yazarak yapar, kimisi bunu okuyarak yapar. Kimisi sadece düşünerek yapar. Vallahi o sadece düşünme, tefekkür etme dakikaları bile çok önemli kardeşim. Kendine vakit ayır, kendini dinle, kendini böyle tedaviye almış olursun. Ve çok önemli bir başka şey kardeşim. Bütün dertlerini sana unutturacak bir gaye hayal edin. Bir hedefin, bir mefkuren, bir idealin olsun. Onun üzere yaşa. Yani ne için varsın bu dünyada? Bu dünyadaki varlık amacın ne senin? Onunla değer kazanabilirsin ancak. Yani aslında bu dünyadaki bütün egoyla ilgili, senin varlığınla ilgili dünyevi ve maddi şeyleri saysam bunlar senin ruhunu tatmin etmeyecek. Öyleyse senin kendini değerli hissetmenin tek yolu Allah'ın bekasına sırtını yaslaman, Allah'la gönlünü birleştirmen. İnsanın değer kazanmasının tek yolu budur kardeşim. Diğer her şey gelip geçici, vallahi seni tatmin etmeyecek. Diyalog esnasında sivri dilli olmamak, sözümüzü yumuşatmak da çok önemlidir. Her şeye muhalefet olmamak da çok önemlidir. Mizahın dozunu kaçırıp birilerine kırıcı olmak da çok tehlikeli bir husustur. Bunlara da dikkat etmek bizim girdiğimiz sosyal çevrede bizi değersiz hale getiren şeylerden bizi koruyacaktır. Son olarak şunu söyleyeyim kardeşim. Seni anlıyoruz. Seni anlayan bir ekibimiz var. Eğer dertleşmek istersen, eğer aşamadığın imtihanlarında problemler yaşıyorsan, eğer moral ve motivasyona ihtiyacın varsa, Çınaraltı ekibi bir tuş kadar uzağında. Şu WhatsApp numarasından bizlere ulaşırsan, açıklama kısmına da linkini bırakıyoruz. Ekibimizle dertleşebilirsin ve dermanını derdi verenin bizzat kullanma kılavuzu olarak gönderdiği kitabından bulabilirsin. Merak etme, bu yolda seni yalnız bırakmayacağız kardeşim. Bu videoyu beğenip, yorum atıp dertli gördüğün kardeşlerinle, arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Allah'a emanet ol.